Sevgili arkadaşlarım, herkese merhaba. Ekstrem doğa olaylarını inceleyeceğiz. Hadi bakalım, hazırsanız çok acayip bir seriye başlıyoruz.
Merhaba. Karmaşık gibi görünen konuları aslında ne kadar basit ve bağlantılı olabileceğini incelediğimiz serimize hoş geldiniz. Bugün kelimenin tam anlamıyla bütün dünyayı yerinden oynatan bir olayın peşine düşeceğiz. Şöyle bir bilmeceyle başlayalım. Frankenstein'ın canavarı, Amerika'da dev bir kanal ve bütün dünyayı kasıp kavuran bir salgın. Şimdi bu alakasız gibi görünen üç şeyi birbirine ne bağlayabilir ki? Cevap, inanın aklınıza bile gelmez. Bütün bu olayların arkasındaki tek bir bağlantı var. İnsanlık tarihinde kayıtlara geçmiş en büyük, en şiddetli volkanik patlama. Evet, tek bir doğal afet tarihin akışını geri dönülmez bir şekilde değiştirdi.
Peki tamam, hadi bu konunun derinliklerine inelim. Hikayemiz 5 Nisan 1815'te başlıyor, Endonezya'nın Sumbawa adasında.
Şimdi Tambora Yanardağı öyle bir patladı ki, gözünüzde canlandırın, neredeyse 5 kilometre yüksekliğinde koskoca bir dağ, patlamanın şiddetiyle anında tepesinden tam 1,5 kilometre kaybediyor. Resmen dağın üçte biri puf yok oldu. Patlamanın o ilk anları, yani saatte yüzlerce kilometre hızla akan süper sıcak gaz, kül ve kaya bulutları ki bunlara piroklastik akıntılar deniyor ve ardından gelen kül yağmuruyla birlikte bölgede anında tahminen 100 bin insan hayatını kaybetti. Ortaya çıkan yıkım tam anlamıyla korkunçtu. Bölgedeki ekinlerin neredeyse tamamı yok oldu. Hayatta kalanlar ise öyle bir çaresizliğin içine düştüler ki bir tarihçinin aktardığına göre insanlar çocuklarını köle olarak satıyor, bir şeyler bulma umuduyla mezarları bile kazıyordu. Ama asıl hikaye şimdi başlıyor. Çünkü bu felaket sadece Endonezya ile sınırlı kalmadı. Tambora'nın atmosfere püskürttüğü o devasa kül bulutu bütün gezegeni etkisi altına almak üzereydi. Bu parçacıklar atmosferde adeta bir perde oluşturdu, güneş ışığını engelledi ve gezegeni tam 3 yıl sürecek bir nevi nükleer kışa, yani volkanik kışa sürükledi. Sonuç ne mi oldu? Tarihe yazı olmayan yıl olarak geçen 1816. Bir düşünün, Haziran ayında New York'a lapa lapa kar yağıyor, Temmuz'da ölümcül don olayları bütün çiftlikleri mahvediyor, Avrupa'daysa gökyüzünden renkli renkli karlar yağıyor. Bütün gezegen adeta çıldırmış gibiydi. Peki bu iklim kaosu insanları nasıl etkiledi? Yani bu küresel soğuma, zincirleme bir krizi nasıl ateşledi? Gelin şimdi buna bakalım. Tarlalar ürün vermeyince bu durum bir domino etkisi yarattı. Önce kıtlık, ardından toplumsal çöküş ve en sonunda da salgın hastalıklar. Hem de eşi benzeri görülmemiş bir ölçekte.
Ve işte bilmecemizin üçüncü parçası, yani salgın. Bakın, dünyanın bir ucunda Endonezya'da bir yanardağ patlıyor. Bu patlama Hindistan'ın muson düzenini alt üst ediyor, su kaynaklarını kirletiyor ve bu kirlilik 10 milyonlarca insanı öldürecek ilk modern kolera salgınını tetikliyor. Bu nasıl bir zincirleme reaksiyon, akıl alır gibi değil gerçekten. Ama işin ilginç yanı, bu küllerin mirası sadece yıkım ve hastalıktan ibaret değildi. Bu büyük felaket aynı zamanda şaşırtıcı derecede tuhaf, kalıcı ve hatta yaratıcı sonuçlar da doğurdu.
Bu sefer 1816 yazında İsviçre'deyiz. Aralarında ünlü şair Lord Byron ve genç yazar Mary Godwin'in de olduğu bir grup İngiliz arkadaş, hiç durmayan fırtınalar ve o soğuk hava yüzünden bir villada adeta mahsur kalıyorlar.
Can sıkıntısından en korkunç hayalet hikayesini kim yazacak diye bir iddiaya tutuşuyorlar. İşte o kasvetli yaz, Mary Godwin'e Frankenstein'ı, John Polidori'ye ise modern vampir efsanesini başlatan vampiri yazdırıyor. Düşünebiliyor musunuz? Korku edebiyatının iki devi bir yanardağın küllerinden doğuyor. Patlamanın etkileri sadece edebiyatı değil, aynı zamanda dünya haritasını da değiştirdi. Avrupa'da baş gösteren kıtlık, on binlerce İngiliz, Alman ve İrlandalı'yı her şeyi geride bırakıp yeni bir hayat kurma umuduyla Amerika'ya göç etmeye zorladı. Ama Amerika'ya gelenleri de kolay bir hayat beklemiyordu. Doğu kıyılarında yaşanan o yazı olmayan yıl ve kıtlık, insanları daha verimli topraklar bulmak için batıya doğru itti. Bu büyük göç o kadar hızlıydı ki sadece 6 yıl içinde 6 yeni eyalet kuruldu ve ülkenin çehresi tamamen değişti. Ve işte geldik bilmecemizin ikinci parçasına. Batıya doğru bu büyük insan seli, doğudaki ticaret merkezleriyle batıdaki yeni yerleşimleri birbirine bağlayacak bir yola acil ihtiyaç doğurdu. Bu zorunluluk, yıllardır planlanan ama bir türlü yapılamayan Erie Kanalı'nı hayata geçirdi ve bu kanal New York'u Amerika'nın en önemli şehri yaptı.
Tabii o zamanlar kimse bu olayların birbiriyle bağlantılı olduğunu bilmiyordu. 100 yıldan fazla bir süre bunların hepsi ayrı ayrı olaylar sanıldı. Peki biz bu küresel yapbozun parçalarını nasıl bir araya getirdik?
Bir düşünün. Bir yanda İsviçre'de yazılan bir roman, diğer yanda Amerika'da kurulan eyaletler, öbür yanda Hindistan'da başlayan bir salgın. Bilim insanları için asıl zorluk, bütün bu noktaları birleştirecek somut bir kanıt bulmaktı. Cevap, gezegenin en soğuk yerlerinde, binlerce yıllık buzun derinliklerinde saklıydı. Bilim insanları kutuplardan çıkardıkları buzları incelediklerinde tam da 1815 yılına denk gelen katmanda devasa bir sülfat artışı gördüler. Bu, Tambora patlamasının tüm dünyaya yayılan ve buzda donup kalan parmak iziydi. İşte bu, her şeyi birbirine bağlayan o kesin kanıttı.
Ne kadar güçlü bir patlamadan bahsettiğimizi anlamak için şöyle söyleyeyim. Tambora'nın patlaması 1980'de hepimizin bildiği o meşhur St. Helens Dağı patlamasından 100 kattan daha büyüktü. 100 kat.
Sonuçta Tambora'nın hikayesi bize şunu çok net gösteriyor. Gezegenimiz ne kadar hassas ve aslında her şeyin birbirine ne kadar bağlı olduğu gerçeğini. Ve bu da aklımıza şu can alıcı soruyu getiriyor tabii. Aradan 200 yıl geçti. Bugün küresel tedarik zincirlerine, anlık iletişime, uçak yolculuklarına bu kadar bağlamlı haldeyken aynı büyüklükte bir patlama olsa ne olurdu? Yani modern bir yazı olmayan yıl yaşasak buna gerçekten hazır mıyız?